Günaydın. Dalgaların sesinden pek uyuyamadım ama çadıra ilk girdiğimde birkaç saat uyudum. Bir de sabaha karşı güzel uyudum. Babam erkenden uyanmış. Çayı falan yapıyordu, sesini duydum. Şimdi ben de çıkacağım çadırdan. Aha, birisi geldi ziyarete. <laughs> Tamam oğlum, tamam oğlum. Çıkacağız beraber.
Nasıl güzel yattı ama hiç kıpırdamadan böyle. Dibimde. Değil mi oğlum? Ne güzel uyudun ha? Aferin sana. Aferin sana bak. Ne güzel uyudun, ne güzel yattın. Aferin sana. Nasibimize varsa gelir. Yoksa yine güzel, keyif almış olduk. Bunu beklemek bile güzel. Şuradan yukarıya doğru bir patika çıkıyor. Nereye çıktığını bilmiyorum. Yukarıya doğru bir keşfedelim bizimle bakalım ne var ne yok. Muhtemelen ormanın yukarısına doğru çıkıyor. Eğer yol devam ediyorsa çok iyi olur ya. Bakarız yukarılara doğru. Yürürüz biraz. Vay. Yol devam ediyormuş. Her yeri yeşillikler, otlar kaplamış. Yürümeye devam. Önümüz kapalı gibi de yine de bir deneyeceğim. İşte kaldığın yerden biraz hareket edince kuş seslerine bak. O güzellikleri görme şansını yakalıyorsun. Tamam, kaldığımız yer de çok güzel ama sadece orada kaldığın zaman orayı görüyorsun. Biraz daha hareket edince etraftaki güzellikleri yakalama şansı buluyorsun. Mesela koyun dibinde olsam arkamdaki ormanları görüyorum ama böyle içine girdiğin zamanki kadar keyif vermiyor. O kadar hissedemiyorsun, anlayamıyorsun. Ama ormanın içine girdiğin zaman daha bambaşka oluyor. Kuş sesleri daha yakından geliyor. Ormanla temas halinde oluyorsun. Bambaşka. Çok daha güzel. Yol burada kapanıyor. Gel oğlum.
Üzüm. Sevdin mi burayı? Aferin sana. Aferin sana. Hoppa. Aa, burada biberiyeler var üzüm. Ha, bunlar kokuyor o kadar. Biberiye. Bak. Çökünce fark ettim. Nasıl güzel kokuyor. Bak ne buldum. Biberiye. Çayı da çok güzel oluyor bunun. Etin üstüne de çok güzel baharat oluyor. Çayı da güzel oluyor. Ah ne güzel kokuyor ya. Hadi üzüm gidelim. Gel buradan. Gel. Üzüm buraya gel oğlum. Buradan gidelim. Gel. Gel. Şimdi ormandan çıktık koya doğru. Kamp attığımız alana doğru gidiyoruz yavaş yavaş üzümle. Tabii ben yavaş yavaş gidiyorum. Üzüm önden koşturuyor. At gibi. Ya aslında ben size yunusları göstermeyi çok istiyordum ya. Yunusları gördük babamla. Daha çadırdan çıktım. Çayımı falan koymuştum. Çayımı içecektim. Belki sekiz on tane yunus. Öyle güzel atlıyorlar ki böyle şahaneydi ya. O manzarayı göstermek istiyordum size. Ama kamerayı alıp yetişene kadar artık yunuslar gitti. Bir daha denk gelir miyim diye bekledim ama yok. Bir saattir falan koydaydım. Hiçbir gelen giden olmadı. Şans, nasip meselesi. Arkamı döndüm, yunuslar zıplıyor. Kamerayı elime alacaktım. Yetişemedim. Köpekler takip etti bizi ya buraya kadar. Gelmeseler bari <laughs> kampa kadar. Hepsi dev gibi. Baba var mı bir şey?
Şimdilik yok.
Adam da dedi ya bize. Muhtemelen kaç senedir burada duruyor. Balık olsa o bilir.
Yani dört tane olta var.
Sabah biri de geldi avlanmaya. Biz herhalde bir iki saat durdu gitti.
Bir orada suyun içinde atıyordu. Ta sabahın köründe geldi. Şuraya bak, levrek için ideal. Bir tane takmış adam iğneyi büyük.
Ha evet, acıktık. Birazdan kahvaltı hazırlarız. Yumurta falan pişiririz. Yürüdük ya. Kahvaltı hazırlıklarına başladık.
Bıçağı bana verirsen hemencik.
Hemen vereyim baba.
İki tane bal almışız biz Ömer.
İki tane, ikisini de koymuşsun baba. Biri çiçek balı, biri çam balı.
Neyse çam balından devam edelim artık.
Çam balı güzel. Çay doldurayım mı baba sana?
Koy öylesin.
Öyle bir yere geldik ki gün batmadan hemen göstermek için hızlıca kamerayı çıkardım. Çünkü gün batmak üzere. Az önceki koydan kampı topladım. Ve böyle çok harika bir yaylaya geldim. Etraf bu şekilde böyle yayla. Her tarafımız orman, çam ağaçları ve önümüz böyle manzara. Bakar mısınız? Böyle bir deniz manzarası, adalar manzarası. Acayip içime sindi. Etraf orman, her yer sık çam ağacı. Çadırı da ağaçların arasına kuracağız böyle ormanın içine. Sabah gün doğumunu da burada merak ediyorum. Önce çadırlarımı, malzemelerimi indireyim. Mekanımıza kurulalım. Babam çadırı kurdu bile. Hemen ben de çadırımı alayım, kurayım. Gün batmadan. Aynen böyle. Tamamdır.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çaprazını toplayın.
Aynen. Tam kafam arkaya gelecek.
Burası düz.
Güzel güzel. Manzaraya bakın. Pespembe oldu gökyüzü. Gün battı. Şöyle bir gölgelik hem de yağmur yağma ihtimaline karşı tente gerdik. Çadırların hemen önüne. Üzüm Paşa da nöbet tutuyor. <laughs> Tenteyi yaptık ama çok fazla gözükmüyor karanlıktan. Yarın sabah gündüz gösteririm. Şimdi yemek pişireceğiz. Her şeyimiz hazır. Yemekte görüşürüz. Bugün menüde tavuk var. Dün hindi yedik. Bugün tavuk. <laughs> Oo.
Tuz attın mı baba?
Evet. Yine de bak. Bakarız.
Hı, bu da yandı.
Herhalde soğudu ya.
O soğumuştu.
Ver hayvana yesin.
Üzüm gel oğlum gel. Gel, senin de tavuğun oldu.
Evet.
Ilımış. Al gel. Sen de burada ye dibimizde. Heh. Sen de burada ye. Bu da senin masan olsun.
Acıktı hayvan çünkü.
Acıktı. Oo nasıl? Izgara tavuk. Tava tavuk. Kızarsın biraz da şöyle. Hadi afiyet olsun baba. Hı. Biraz da domates. Bugünü de bitirdik. Yarın kampın üçüncü gününde, üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.